Felsefe Din Kültürü Denemeleri 12. denemenin çözümüne başlıyoruz. Birinci soruda bu parçada aşağıdaki görüşlerden hangisi vurgulanmaktadır? Batlamyus'un astronomik kuramı dünyayı merkeze alıyor ve gezegenlerle yıldızların değişen konumlarını başarıyla bildirebiliyordu. Zaman geçtikçe gezegenlerin konumunu bildirmede sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Astronomlar kuramı düzeltmeye çalıştılar ancak kuram daha karmaşık hale geldi. Sonuç olarak Batlamyus sistemi 16. yüzyılda yerini Kopernik'in güneş merkezli sistemine bıraktı. Bu parçada aşağıdaki görüşlerden hangisi vurgulanmaktadır? Bir kuramın geçerliliğinde belirleyici ölçüt doğrulama olmalıdır. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Kuramlar belli testlerden geçmişse doğru kabul edilmelidir. Böyle bir şeyden de bahsetmiyor. İhtiyaca cevap vermeyen kuramın yerine yenileri geçer. Dolayısıyla burada Batlamyus'un kuramı geçersiz olmuş, onun yerini Kopernik'in güneş merkezli sistemi aldığını ifade ediyor. Dolayısıyla burada bu ifadeye ne yapılabilir? Ulaşılabilir. Bu vurgulanmıştır diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman Dilthey'in parçada vurguladığı düşünce aşağıdaki özgün görüşlerden hangisiyle ifade edilir? Dilthey şunları söyler. Yazılı eserlerin tinsel yaşamı ve tarihi anlamamız bakımından ölçüye gelmez derecedeki büyük önemi, insanın içselliğinin kuşatımlı, kapsayıcı ve nesnel olarak anlaşılır ifade kalıbının sadece dilde bulunmasında yatar. Bu nedenledir ki anlama sanatı kendi merkez noktasını insan varoluşunun yazıya geçmiş açımlaması veya yorumlamasında bulur. Öyleyse açılmama ve yorumlamadan bahsediliyorsa dilin yorumlanması hermenötik şeklinde ne yapılır? İfade edilir. Hermenötik başlangıç itibariyle dini metinlerin yorumlanması iken daha sonra tarihsel metinlerin de yorumlanması şeklinde ifade edilmiştir. Egzistansiyalizm diye ifade ettiğimiz varoluşçuluktur. Jean-Paul Sartre'ın ifadesiyle varoluş özden önce gelir, İnsan varoluşunu kendisi gerçekleştirir. Hümanizm diye ifade ettiğimiz şey insancılık diye ifade ediyoruz. Kartezyen felsefe, Descartes felsefesi şeklinde de ifade edilir. Fenomenoloji, öz felsefesi, görüngücülük gibi farklı isimlerle isimlendirilebilir. Bir diğer soruya baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi monist bir varlık öğretisidir? Monist ne demektir? Öncelikle bunu bilmemiz lazım. Varlığı tekli açıklayan bir anlayış diye ifade ediyoruz. Monizm tekli, dualizm ikili, Pluralizm çoklu açıklama şeklinde ifade edilir. Dolayısıyla burada tekli açıklayan kavram var olan her şey tek bir gerçeklikten ibarettir. Tek bir gerçeklikten ibarettir deyince monist açıklama olarak ifade edilir. Varlık toprak, hava, su, ateşten ibarettir deyince çoklu bir açıklama söz konusudur. Buna pluralizm denir. Pluralizm. Varlık ve madde ve bilinçten ibarettir derse ikili açıklama dualist bir açıklama olarak ifade edilir. Varlık yoktur, olsa da bilinemez, nihilist bir anlayıştır. Varlık birbirine indirgenen iki temel ilkeden oluşur derken, madde ve ruh derken yine dualist bir anlayış vardır. Dualizm diye ifade ettiğimiz kavramla isimlendirilir. Bir diğer soruya baktığımız zaman <coughs> parçadan çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Her filozof kendi çağının çocuğudur. Filozof da içinde yaşadığı çağı dile getirir. İlk çağ filozofları doğa filozofları olarak anılırken varlığın özünü ele almışlardır. Orta Çağ döneminde toplumsal hayatta din faktörü belirleyici olduğundan felsefi öğretiler din eksenli olmuştur. Günümüzde küreselleşme ve getirdikleri üzerinde yoğunlaşma olmuştur. Dolayısıyla dönemin şartlarına göre ne yapmıştır? Değişmiştir. Felsefe her dönemde doğa konusunu ele almıştır. Ulaşılamaz. Felsefenin en önemli konusu din olmuştur. Orta Çağ'da söz konusu olmuş. Orta Çağ felsefesi din yanında birçok konuyu ele almıştır. Olamaz. Filozoflar çağın şartlarına göre düşünce alanını farklılaştırmışlardır. Dolayısıyla ne olmuştur? Bir farklılık söz konusu olmuştur diyoruz. Dolayısıyla cevap Denizli olur diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman bu cümlede vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Sanatçının sanat eserini biçimlendirmesinde birçok unsur vardır. Tabiat objelerin gerçek dünyasını oluşturur. Sanatçı da estetik tavrıyla düşünsel bir dünya yaratır. Öyleyse tabiatta var olup bitenleri sanatçı ne yapıyor? Biçimlendiriyor. Güzellik bireyi geliştirerek etkisini sürekli kılar. Sanatçı estetik tavrı sonucunda doğayı biçimlendirir. Tabiatı biçimlendirme işi kime aittir? Sanatçıya aittir. Sanatçı sanat eserlerini farklılaştırır. Güzellik doğada ve sanatta farklıdır. Sanat eserinin güzelliği doğanın güzelliğinin yansımasındandır. Doğadaki güzelliği sanatçı biçimlendirdiğinden dolayı sanatçı estetik tavrı sonucunda doğayı biçimlendirir ifadesi daha doğru bir ifade olur diyoruz.
Bir diğer soruya baktığımız zaman insanın iradesi dışında Allah'ın takdiriyle gerçekleşen bu olaylar aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Kalbimizin çalışması, nefes alıp verişimiz, midemizin yiyecekleri sindirmesi irademiz dışında gerçekleşir. Ne zaman, nerede, hangi anneden doğacağımızı, hangi ırktan olacağımıza biz karar veremeyiz. Göz rengimiz, ten rengimiz, saç rengimiz, bütün bunlar bizim irademiz dışında Yüce Allah'ın takdiriyledir diyor. Yüce Allah'ın takdiri olduğuna göre biz buna ne diyoruz? Külli irade diyoruz. İhsan Allah'ı görüyor gibi ibadet etmektir. Cüz'i irade insanın iradesidir. Sünnetullah Allah'ın kanunlarıdır. Tevekkül diye ifade ettiğimiz şey insanın üzerine düşeni yapması, arkasından Allah'a sığınması, ona havale etmesi şeklinde ifade edilir. Bir diğer soruya baktığımız zaman yukarıdaki ayette aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Değinilmemiştir. Kim doğru yola gelirse ancak kendi lehine yola gelmiş ve kim de saparsa ancak kendi aleyhine sapmıştır. Kimse kimsenin günahını çekmez. Biz peygamber göndermedikçe kimseye azap etmeyiz. Doğru yolun önemi bahsedilmiş. Doğru yola ermeden insan sapkın davranışların olabileceğini, sapıtanların olabileceğini, suçun şahsiliği, herkes kendi günahını çeker. Her topluluğa peygamber gönderildiği, sorumlu tutmayacağını ifade ediyor. Her Müslümanın tebliğ vazifesi, yani bildirme vazifesinde olduğu ifadesine ne yapamayız? Ulaşamayız diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman yukarıdaki hadis namazın farzlarından hangisini ifade eder? Allah'ın en çok hoşnut olduğu amel vaktinde kılınan namazdır. Öyleyse vakit diye ifade ettiğimiz kavram namazın farzlarından bir tanesidir. Kıyam diye ifade ettiğimiz şey ayakta durmaktır. Kıraat okumaktır. <clears throat> Niyet başlamak amacıyla hangi namazı niyet edilecekse bu bir sünnettir. İftitah tekbiri diye ifade ettiğimiz şey başlama tekbiri şeklinde ifade edilir. Bir diğer soruya baktığımız zaman yukarıda ortak olarak vurgulanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Deveyi yerden uçuran bir tutam ottur. Bir tutam ottur. Bir şeyi aşırı derecede sevmen, aşırı derecede sevmen kör ve sağır eder. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sevdiğini aşırılığa vardırmayacak şekilde sev. Olur ki bir gün kızdığın olur. Kızdığında aşırılığa vardırmayacak şekilde kız ki bir gün sevdiğin olur. Dolayısıyla burada ortak nokta hırslı olması söz konusudur. Hoşgörü, kabul anlayışı, takva, kaçınmak anlamında ifade edilir. Tebliğ, bildirme, şefkat, merhamet olarak da ifade edilir. Bir diğer soruya baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu gönderdiği bu vahiy ile Hazreti Peygamber'den yukarıdaki verilenlerden hangisini istemiştir? İstemiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilk ayetlerin gelmesinden bir süre sonra ikinci kez vahiy geldi. İkinci kez vahiy geldi. Bu vahiy ile Yüce Allah ona şöyle buyurdu. Ey örtünüp bürünen peygamber, kalk da uyar, Rabbini yücelt, elbiseni temiz tut, kötülükten uzak dur. Başlangıç itibariyle ne yapmıştır? Direkt hemen uyar dememiştir. Dememiştir. İslam dinini insanlara tebliğ etmesini istemiştir. Bir süre sonra ikinci vahiy geldikten sonra Yüce Allah şöyle buyurdu. Peygamber kalk, Rabbini yücelt. Rabbi. Dolayısıyla orada ne yap? Tebliğ et insanlara, tebliğ et ifadesi var. Hangisini istemiştir? Tebliğ etmek. Peygamber olarak seçildiğini söylemiş. Zaten peygamber olduğunu ifade etmiş. Emanette emin olmasını tavsiye etmiştir. Dolayısıyla cevap Ceyhan olur diyoruz. Bir diğer soru çözümde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalınız.